Çektim, on dört bin euro gönderdim.
Ben de onların paralarını çatır çatır yiyorum.
üç sene olacak, emeklilik işlemleri gerçekleşmedi.
Gurbetçilerden binlerce euro topladı, iddiaya göre büyük vurgun yaptı. Varını yoğunu emeklilik hayaliyle yatıran gurbetçiler ne emekli olabildi ne de parasını geri aldı.
Erhan Nacar bizi mağdur etti, e, emekli yapmadı.
Üstelik hem astrolog hem de S G K uzmanı olduğunu iddia eden Erhan Nacar mağdurlarının sayısı da arttı.
Toplam on yedi bin yedi yüz elli euro para ödemiş oldum ben bunlara.
İddiaya göre yüzlerce kişi sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar'ın yurt dışından yayın yapan televizyon kanallarından verdiği vaatlerine kandı. Binlerce euro kaptırdı.
Artık Avrupalı Türkler Avrupa'da çalışsa da buraya gelip Türkiye'de Bağkur'dan emekli oluyorlar.
Güvendim televizyon kanalından dolayı. yirmi bin euro istedi benden.
Ne emekli parası geldi ne bir şey etti, bizi dolandırmış.
Biz işimizin başındayız, Ankara'dayız.
Dolandırıldığını iddia eden isimlerden biri de Almanya'da yaşayan Nesrin Acar Üzümoğlu oldu. sekiz aydır emekliliğini beklediğini söyleyen kadın bir de tehdit edildiğini öne sürdü.
İftira atıyorsun bana dedi.